Google'ın çatı şirketi olan Alphabet, kripto projelere 1,5 milyar dolar yatırım yaptığını açıkladı. Ve bu konuda yalnız değiller. Teknoloji dünyasının devleri kripto yatırımlarında adeta yarışıyorlar. Spor alanındaki dev markalardan biri olan Nike, NFT satışlarında yeni bir rekora imza atarak tam 185 milyon dolar gelir elde etti. Dahası da var. Bu videomuzda piyasadaki önemli haberlerle birlikte marketin genel durumuna bakarak önümüzdeki süreçte bizleri neler bekliyor sorusuna cevap arayacak, Bitcoin, Ethereum ve major altcoin'lerde son durumları analiz ederek yatırım fırsatlarını değerlendireceğiz. İlk olarak kriptoda korku ve açgözlülük endeksine göre İbre 25 puan ile korku yönünde seyrediyor diyelim ve piyasaya genel bir bakış atarak başlayalım. Kripto paralar için büyük resme baktığımızda marketin döngülerinde kapitülasyon evresinde olduğumuzu düşünüyoruz. 2021'in son çeyreğinden itibaren başlayan sert düşüşlerle birlikte tüm market Bitcoin'in 19.000 dolar ile 24.000 dolar arasında sıkıştığı bölgede hareketlerine devam ediyor. Kriptoda bunlar yaşanırken dünya ekonomileri ve siyaset gündemi de finans piyasalarını rahat bırakmıyor. Amerika enflasyonu son 41 yılın zirvesinde. Çin-Tayvan krizi giderek büyüyor. Rusya-Ukrayna savaşı hala devam ediyor. Tedarik zincirlerindeki sıkıntılar da hala devam ediyor. Tüm dünya ekonomilerindeki çalkantılar doğal olarak riskli varlıklar sınıfında yer alan kripto paraları da derinden etkiliyor. Global kriz sebebiyle kısa vadedeki belirsizlikler sebebiyle korku hakimken uzun vadeli yatırım yapmak isteyenler için piyasa makul seviyelerde diyebiliriz. 2021 Kasım ayından gelen düşen trendini test edecek olan Bitcoin piyasalardaki negatif durum ve Fed tarafından gelen haberlerin halen etkisi altında olduğunu unutmamalıyız. Buna rağmen projelerden gelen olumlu teknoloji güncelleme haberleri ve kurumsalların yatırımlarla birlikte piyasaya sürekli para soktuğunu da görebiliyoruz. Bitcoin'de fiyatın yukarı doğru gidebilmesi için tekrardan söyleyelim. Dünya ekonomilerinin biraz soğuması ve Fed'in faiz arttırımlarında frene basması gerekiyor. Altcoin'lerin en büyüğü olan Ethereum'la devam edelim. Ethereum'daki en büyük madencilik şirketi olan Ethermine, merge sonrasındaki tüm madencilik faaliyetlerini durduracağını açıkladı. Ethereum Merge'ı detaylı olarak anlattığımız ve madencilerin bu konuda alacağı tavrı yorumladığımız videomuzu sağ üstte ekliyoruz. Kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye ederiz. Detaylı şekilde Ethereum 2.0 sürecini öğrenebilirsiniz diyelim ve devam edelim. Ethermine'ın bu kararı sonrasında merge sonrası yaşanabilecek fork senaryoları şimdilik rafa kalkabilir. Amerika'nın Tornado Cash yaptırımları sonrasında birçok proje Tornado Cash ile işlem yapan cüzdanların işlemlerini kara listeye almış ve sitelere erişimlerini engellemişti. Ethereum'un en büyük merkeziyetsiz borsası olan Uniswap, Tornado Cash kullanmış 250'den fazla cüzdanın platforma erişimini engellediğini açıklayarak merkeziyetsizlik tartışmalarına yeni bir boyut kattı. Ethereum grafiğine baktığımızda ise Haziran ayında merge tarihinin belirlenmesinden sonra 900 dolardan 2000 dolar seviyelerine kadar güzel bir yükseliş izlemiştik. Marketin kararsız olması nedeniyle bu hattı koruyamadı ve 0.5 Fibonacci seviyelerine kadar geriledi. Merge tarihi yaklaştıkça haber akışı hızlanacaktır ve genel finans piyasası izin verdiği sürece etkisini görmeye başlayacağız. Major altcoin'lere devam etmeden hemen önce Türk Futbol Kulüp tokenlarının iki önemli listeleme haberine geçelim. Türk futbolunun köklü takımlarından Göztepe Spor ve Parlayan Yıldızı Alanya Spor'un tokenları Gate borsasında listeleniyor. Böyle önemli listelemelerin yanı sıra taraftar fan tokenlar takımların sergilediği gidişata göre piyasadan bağımsız olarak fiyat hareketleri sergileyebiliyorlar. Liglerin başlamasıyla birlikte kullanım alanları da tekrardan aktif hale geldi. Bu da pozitif hareketler görmemizi sağlayabilir. Ayrıca bu listelemelerle birlikte Göztepe ve Alanya tokenlar Gate Startup ön satış bölümünde VIP seviyesindeki üyelere bedava olarak dağıtılacak. Startup bölümünde sürekli yeni projeler ekleniyor ve Gate kullanıcıları her zaman airdroplar ile ücretsiz tokenlar kazanmaya devam ediyor. Siz de VIP seviyesine çıkarak hemen bu fırsatlardan yararlanabilirsiniz. Bu arada ekrandaki grafiği de sizlere göstermek istiyoruz. 2022 yılı içerisinde market olumsuz giderken tüm borsa coinleri neredeyse yarı yarıya düşmesine rağmen Gate Token bu konuda yatırımcısını korudu ve en az değer kaybedenlerden biri oldu. Videoda sizlerle paylaştığımız tüm coinleri ve binlerce altcoin alırken Gate borsasının Pusula Finans ailesine özel yüksek komisyon indiriminden yararlanabilirsiniz. Gate borsası kayıt linki videonun açıklamalarında ve yorumlarda en başa sabitlenmiş olarak bulabilirsiniz diyelim ve Matic ile devam edelim. Polygon bu dönem içerisinde en çok gelişme kaydeden, yenilikler ve ortaklıklar ile yoluna hızla devam eden projelerin başında geliyor. Son olarak Polygon ağının Polygon Edge teknolojisi kullanıcılara daha yüksek verim ve daha düşük işlem ücretleri sağlayabilecek olmasının oyun dünyasında yeni bir çığır açılabileceği konuşuluyor. GameSwift ile yapılan yeni ortaklık sonrasında birçok Web2 oyununun bu sayede Web3 dünyasına taşınacağı konuşuluyor. Aralık ayından gelen düşen trendinin kırılımı sonrasında iyi bir yükseliş yakalayan Matic, ard arda duyurduğu önemli partnerlikler ve teknolojik yeniliklerle yaz döneminde fırtına gibi esti. 80 sent ile 1 dolar arasında sıkışmış görünse de market ile birlikte ilk yükselişe geçecek coinlerin başında gelebilir. Marketin olumlu seyir izlemesiyle önce 1 dolar ardından da 1 dolar 30 sent seviyelerine kadar hızlı bir yükseliş görebiliriz. Uzun vadede ise Matic için bu fiyatların dip fiyatları olma olasılığı oldukça yüksek. Gündemde sıcak gelişmeleri olan diğer bir kripto paraya geçelim: Dogecoin. Neredeyse sadece Elon Musk sayesinde gündeme gelen Dogecoin'in yıllar sonra bir geliştirme haberi geldi. Doge 2022 yılı bitmeden Ethereum ağı ile köprü oluşturacağını açıkladı. Bu sayede artık yatırımcılar ellerindeki Dogecoin'leri Ethereum ağında kullanabilecek ve DeFi'larda değerlendirebilecekler. 2021 Nisan ayından gelen düşen trendini Haziran ayında kıran Dogecoin 5 ve 8 sent bandındaki akümülasyon sürecine devam ediyor.
Ethereum köprü sonrasında kullanım ve likiditenin artması beklenen Dogecoin'de olası hedefler 12 cent ve 16 cent seviyeleri olarak görünüyor. Ülkemizin en önemli üniversitelerinden biri olan ODTÜ'nün blok zincir kulübü ODTÜ Blockchain, AVAX ağı üzerinde validatör nodunu açtığını duyurdu. Buradan gelecek olan gelir ile topluluk üyelerinin hackathonlara ve diğer etkinliklere katılması için kaynak yaratılacağı belirtildi. Gelişme sonrasında Avalabs'ın CEO'su ve Avalanche'ın kurucusu Emin Gün Sirer öğrencileri tebrik ederek destek mesajlarını iletti. AVAX Coin'e baktığımızda ise geçtiğimiz hafta yaşanan düşüşlerin ardından 22 dolar seviyelerinde destek bulduğunu görebiliyoruz. Uzun vadede sepetlerimizin favori coinlerinden olan AVAX'ta yükselen trend takip edilebilir. Birçok ağda başımıza bela olan scam token ve NFT'lerle ilgili ilk güzel haber Solana ağı ve onun popüler cüzdan uygulaması Phantom'dan geldi. Şimdilik cüzdanlarınızda gönderilen sahte NFT'leri yakarak küçük bir miktar da olsa Solana kazanabilirsiniz. Darısı diğer ağlar ve cüzdanlara gelmesi dileğiyle diyelim. Kim bilir belki de MetaMask ile BNB, Polygon ve Ethereum ağına da gelirse cüzdanlarımız biraz da olsa hafifler. Solana geçtiğimiz Kasım ayından gelen düşen trendini bu ay kırdı ve şu an retestini gerçekleştiriyor. Trendten onay aldıktan sonra marketin izin vermesiyle birlikte ilk hedefi 46 dolar. Diğer önemli durakları ise 51 ve 81 dolar seviyeleri olarak görünüyor. Sizler de bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, hala abone değilseniz kanalımıza abone olabilir ve yeni videolarımızı kaçırmamak için bildirim zilini açabilirsiniz. Ayrıca bizleri Twitter ve Telegram'dan takip ederek haber, analiz, airdrop ve tüm kazanç dolu ön satış fırsatlarına en hızlı şekilde ulaşabilirsiniz. Son olarak Gate borsasının yanı sıra birçok borsanın verdiği bonuslardan da bedava yararlanabileceğinizi hatırlatmak istiyoruz. Üstelik hepsinde Pusula Finans ailesine özel yüksek komisyon indiriminden faydalanabileceksiniz. Borsa kayıt linklerini videonun yorumlarında en başa sabitlenmiş olarak bulabilirsiniz diyerek videomuzu tamamlayalım. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.